Vermek istersiniz İslam alemine, Türkiye'ye?
Evet, önce bütün halkımızın ve bütün Müslümanların bayramını, Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. İnşallah bu bayram hep iyilikler, hayırlar getirsin. Hem memleketimize, ülkemize, hem bütün insanlığa. Tabii ki bayramlar dostlukların, arkadaşlıkların, komşulukların kıymetinin bilinmesi gereken aylar. Aynı zamanda büyük bir milli tesanütün, dayanışmanın da ortaya çıktığı bu vesileyle tabii ki bütün şehitlerimizi minnetle, şükranla hep anıyoruz. Hepsine Allah'tan rahmet etsin. Gazilerimize de hep sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz. Hepimiz memleketin, birbirimizin kıymetini bilmemiz lazım. Dünyada çevremizde olup bitenlere baktığımızda Türkiye'ye daha çok sahip çıkmak, daha çok dayanışma içinde olmak. Herkesin farklı görüşleri, fikirleri olabilir. Ama memleketimiz söz konusu olduğunda, bütün halkın huzuru, milletin geleceği söz konusu olduğunda da hep aynı doğrultuda, hep dayanışma içinde olmak lazım. Cenab-ı Allah hep iyilikler versin memleketimize, bütün halkımıza.
Teşekkür ederim.
Bayramlar hepinize.
Şöyle bir açarsan arkadaşlar.
Hayırlı bayramlar.
Gel kardeşim. Basamaklara dikkat. Basamaklara dikkat. Açalım şurayı. Biraz şey indirelim mi şurada? Şurayı daraltmayalım lütfen. Bir aşağı inebilir misin? Tamam. Arkadaşlar müsaade. Kardeşim şöyle iner misin? Heh. Hadi kardeşim. Ben de.